Merhabalar. Ben Öykü Gürol, Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Kulübümüz MUPSA'da, yani Marmara Üniversitesi Eczacılık Öğrencileri Birliği'nde bu seneki genel sekreterlik görevini üstleniyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben de Handan Taşkıran. Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim Öykü gibi. Ben de bu sene MUPSA'da TwinNet koordinatörlüğü görevini üstleniyorum.
Bugün sizlere aslında Marmara Eczacılık nedir, eczacılığın çalışma alanları ve kulübümüzün faaliyetlerinden bahsedebilmek için kısa bir video çekmek istedik. Tercih sürecinde de size yardımcı olacağını düşünüyoruz. Evet Handan, sorularımıza artık geçelim. Eczacılığın çalışma alanları nelerdir?
Eczacılık deyince aslında ilk akla gelen genelde eczane eczacılığı oluyor. Fakat eczacılıkta birçok çalışma alanı var. Örneğin hastane eczacılığı, klinik eczacılık, endüstri eczacılığı, ilaç endüstrisinde Ar-Ge, üretim, kontrol, pazarlama, ruhsatlandırma gibi birçok departmanlarında iş imkanı. Ve aynı zamanda isteyenler için de akademik bir kariyer, isteyenler için de akademisyenlik gibi birçok çalışma alanı var.
Bunlara ek olarak da aslında yeni gelişen adli eczacılık, spor eczacılığı, afet eczacılığı gibi örnekler de verebiliriz. Çok geniş bir yelpazeye sahip mesleğimiz aslında.
Neden Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi?
Çok güzel bir soru oldu. Buna aslında cevabımız çok uzun çünkü Marmara Üniversitesi çok köklü bir üniversite. Çok uzun senelerdir eğitim veren hem lablarıyla, hocalarıyla hem de eğitim kalitesiyle gerçekten okulun, Türkiye'nin öncü okullarından bir tanesi. Uzmanlık alanlarında deneyimli akademisyenlere sahibiz. Bu da aslında kapsamlı bir eğitim görmemizi ve bu eğitim sonrasında da donanımlı birer eczacılık öğrencisi olarak yetişmemizi sağlıyor. Ve bütün bu ayrıcalıklar haricinde de sosyal kulüpler ve faaliyetler açısından da fakültemiz olarak ve Marmara Üniversitesi olarak zengin olduğu için öğrencilerin eğitimin yanı sıra kendilerini sosyal alan dışında da geliştirebilmesini sağlıyorlar. Bizim fakültemizde diğer fakültelerden ayıran bir özellik de aslında akredite belgesine sahip olması. Akreditasyon nedir? Aslında aldığımız eğitim yurt dışında da geçerli oluyor. Marmara Üniversitesi de ülkemizde sayılı okullardan bir tanesi bu belgeye sahip olan diyebiliriz bence. Diğer bir sorumuza geçelim o zaman. Kampüsümüz nerede bulunmaktadır?
Kampüsümüz Maltepe Başıbüyük'te bulunmaktadır.
Başıbüyük'e ulaşımlar da Maltepe metrodan ya da Küçükyalı metrodan otobüslerle ya da minibüslerle sağlanabiliyor.
Otobüslerle ulaşım sağlayabiliyoruz. Peki Öykü, Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde uluslararası imkanlar nelerdir?
Çok güzel bir soru. Burada da şöyle bahsedebiliriz. Fakültemin Erasmus programları, yurt dışı staj ve araştırma fırsatları, uluslararası konferans ve seminerler içerisinde barındıran bir uluslararası imkana sahip aslında. Birçok faaliyetler yapılıyor. Aynı zamanda da fakültemiz içerisinde bizim de aslında şu anda orada gönüllü olarak çalışmalarımızı yürüttüğümüz EPSA'ya bağlı, yani Avrupa Eczacılık Öğrencileri Birliği'ne bağlı olarak çalışmaları yürüten MUPSA var. O da aslında size bir yurt dışına kariyer kapısı açmış oluyor.
Evet.
Okulumuzun laboratuvarları nasıl ve sence yeterli mi?
Şöyle, okulumuz aslında bizim yeni bir okul. Bundan dolayı okulumuzun laboratuvarları ve aynı zamanda laboratuvarların içindeki ekipmanlar oldukça elverişli. Üniversitesinde sosyal faaliyetler ve kulüpler nasıl? Kulüplerin işleyişi nasıl?
Marmara Üniversitesi İstanbul özelinde ve Türkiye özelinde gerçekten sosyal faaliyetler ve kulüpler anlamında çok gelişmiş bir üniversite. Kendi fakültemiz Eczacılık Fakültesi'nde aktif olarak çalışmalarını yürüten 4 tane öğrenci kulübü bulunuyor. Bunlardan biri de bizim Marmara Üniversitesi Eczacılık Öğrencileri Birliği Kulübümüz, yani MUPSA. Diğer 4 farklı eczacılık öğrencilerinin kurmuş olduğu kulüpler birçok ilgi alanına yönelik ya da alana yönelik çalışmalar yapıyorlar. Hem sosyal hem de akademik anlamda. İlginize göre istediğinize yönelebilir, istediğiniz faaliyetlerde bulunabiliyorsunuz.
Aynı zamanda eczacılık kulüpleri dışında okulumuzun diğer kulüplerine de katılım sağlayabiliyorsunuz.
Handan biraz da aslında MUPSA, EPSA, TwinNet nedir onlardan bahsedelim. MUPSA nedir?
MUPSA nedir? MUPSA İngilizce açılımı Marmara University Pharmaceutical Students Association olan Marmara Üniversitesi Eczacılık Öğrencileri Birliği'dir. 1997'den beri EPSA'ya bağlı olan MUPSA herhangi bir politik amaç gütmeyen bir eczacılık öğrencileri organizasyonudur. O zaman MUPSA'dan bahsettik. Biraz da EPSA'dan bahsedelim. EPSA nedir?
EPSA 37 Avrupa ülkesi ve 41 birlikten oluşan 100 binden fazla öğrencinin temsil eden Avrupa Eczacılık Öğrencilerinin çatı kuruluşu aslında. EPSA'nın Brüksel'de bir ofisi bulunmakta ve faaliyetlerini çeşitli kongreler, soft skill trainingleri, değişim programları, yayınlar ve meslek kuruluşlarıyla işbirliği yoluyla aslında yürütüyor. EPSA'da da ülkemizi temsil eden 3 tane birlik bulunuyor. MUPSA da bu birliklerden bir tanesi ve aslında MUPSA'yı en özel kılan şeylerden de biri aslında. EPSA'dan bahsettik. EPSA'nın da değişim programlarından bahsettik. EPSA'nın içerisinde de bir değişim programı bulunuyor ve bizim okulumuzda da her sene MUPSA tarafından düzenlenen bir projesi. Handan da o projenin koordinatörlüğünü üstleniyor bu sene. Handan, herkesin heyecanla beklediği aslında fakültedeki o soruyu sormak istiyorum. TwinNet nedir?
TwinNet'ten kısa ve öz bir şekilde bahsedecek olursak, TwinNet, EPSA bünyesinde diğer Avrupa ülkelerindeki eczacılık öğrencileriyle bilgi alışverişi sağlayabileceğiniz, aslında bir sürü güzel arkadaşlıklar da edinebileceğiniz bir öğrenci değişim programı.
Aslında İngilizcenizi de bir noktada geliştirmek için çok güzel bir fırsat.
Aynen, evet.
Biz ikimiz de TwinNet programına katıldık.
Evet, daha önce biz de katıldık.
O bize çok şey kattı. Hem kültürel hem mesleki hem de İngilizce anlamında. O yüzden bir kulübün size bunu sunması ve bunun Marmara Üniversitesi'nde olması bence çok büyük bir ayrıcalık.
Evet, çok büyük bir ayrıcalık. Daha fazla merak ettiğiniz bir kısım olursa veya anlayamadığınız kısımlar olursa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz.
O zaman ne derim?
Stay with MUPSA.